Hepimiz bir Allah kulu, bir ana kuzusu değil miyiz? Öyleyse bu ayrımcılık niye? Engelli, engelsiz diye. Eksiklik olsa da bedenimizde, bu eksikliği giderecek fazlasıyla yürek var bizde. Hepimiz aynı geceye baş koyup, aynı sabaha uyanmıyor muyuz? Hepimize doğmuyor mu ay? Güneş, yıldızlar aynı dünyada yaşıyor. Birbirimizden ne farkımız var? Sanma ki engel bedendedir. Asıl engel yürekte ve kalptedir. Gelin bir gönül olalım. Gelin bir gönül bağı kuralım. Bir gönül sofrasında buluşalım. Umudumuz ekmeğimiz, çorbamız, kardeşliğimiz, tatlımız, sevgimiz olsun. Yaradilani yaradandan dolayı sevmek tek farkımız olsun.